Miydi?
Evet.
Oğlum atmıyor bu C4'ü ya. Keşke bomba atsaydın.
Şşt.
Solda var Ege.
Atacağın C4'ü sikeyim. Atacağın C4'ü sikeyim. Sen atacağın C4'ün amına koyayım amına. Ya Allah'ını seversen.
Alındır.
Sen C4 nereye attın?
Yalnız bak tek biz ölmedik. Karşıdan bir kişi de öldü herhalde.
Ne oldu orada?
Farklı bir isim de vardı orada.
Sen C4 nereye attın? Bana onu söyle.
Bak sol tıka tıkladım.
Ne oldu orada?
Elimi çektim. C4 atmadı.
Oğlum desene davar. <laughs> Desene kaçalım.
Ondan sonra <laughs> adam